Dinlediğim en güzel tespitlerden bir tanesi. Diyor ki üstad, kalp neden bir tanedir? Soruyor. Ya kalp sence neden bir tanedir? Allah her organdan iki tane yaratmış, öyle değil mi? İşte iki tane gözümüz var, iki tane kulağımız var, iki böbreğimiz var ya da işte yumurtalığımız var. Neden bir tane kalbimiz var? Böyle önemli bir organı Allah neden bir tane yaratmış diye soruyor. Sen kalbi tek zannediyorsun değil mi?
Hmm.
Allah kalbi de iki tane yaratmış diyor. Onu da karşı cinse vermiş diyor. Arayıp bulasınız diye. İnsan sevdiğine sarılmak ister. Garip bir şekilde böyle mutlu olursun sarılırsın, üzülürsün sarılırsın ama sevdiğine her zaman sarılırsın. İşte sağ tarafta karşı cinsin kalbiyle de var. Sana göre dizayn edilmiş kalbi bulursan dünyanın en mutlu insanı olursun diyor. Gördüğüm, duyduğum en güzel tespitlerden bir tanesi. Böyle muhteşem bir uyum olabilir mi ya? Evrende denge o kadar güzel ki, Allah o kadar güzel bir uyum yaratmış ki fark edebilmek lazım, denk gelebilmek lazım.
Kıymet bilin.
İnşallah size göre yaratılmış, size göre dizayn edilmiş kalbi bulmanız dileğiyle.